Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz tarikatlar ve sistemleri. Bu sistemlerin devamını sağlayan yöneticiler. Bunlar kendilerine şeyh diyorlar. Ve bu yöneticilere inanan on binlerce vatandaş. Bunlar da kendilerine mürit diyorlar. Devleti yönetenler tarafından hiçbir denetlemeye tabi tutulmayan, Diyanet İşleri Başkanlığı'na bile hesap vermeyen, kayıt dışı oldukları için vergi ödemeyen, isimlerini sadece çocuklara tecavüz edilip yakalandıklarında duyduğumuz tarikatlar, özellikle bu yüzyılda güç ve makam tutkuları yüzünden hem birbirlerine hem de devletimize düşman yapılar haline geldiler. Bu tarikatlar sadece bir yılda milyonlarca T L topluyor, organizasyonlar yapıyorlar. Medrese ve dergah adı altında binlerce erkek ve kız çocuğunu yatılı şekilde apartman dairelerine doldurup eğitimler veriyorlar. Bu çocukların kafalarını bilime, müziğe, sanata, Mustafa Kemal'e ve devlete düşmanlıkla dolduruyorlar. Bu tarikatlardan bazıları gerçekten de çok güçlü ve mafya ile bağlantıları var. Bu yapıları kimse ifşa edemiyor, dokunamıyor. Çünkü bazı yöneticilerin maalesef bu yapılarla ortaklıkları var. Ortaklıkları olmayanlar ise korkuyorlar. Saldırıya uğramaktan ve öldürülmekten korkuyorlar. Sanki susarlarsa sonsuza kadar yaşayacaklarmış gibi. Bu yapılara ortak olanlara söyleyecek bir sözümüz yok. Ama ortak olmayıp da sırf korktuğu için susanlara şunu söylüyoruz. Vatansever taklidi yapabilirsiniz ama taklidini yapamayacağınız tek şey cesarettir. Gelecek dönemde vatanımızın idaresinde söz sahibi olacak cesur vatanseverlerin de elbet zamanı gelir diyoruz. O zaman geldiğinde şimdi korkup susanlar bu yapılara ortak olanlarla beraber anılacaktır. Şunu sakın unutmayın arkadaşlar, taciz ve tecavüz sadece bedensel olmaz, zihinsel de olur. Ve bu muameleyi gören insanların ödediği bedeller de çok ağır oluyor. doksan yedi yıldır tarikatlar hakkında kesin kararlar alınmadığı için neler oldu? Denetlenmeyen ve tasavvuf bilgisi olduğunu iddia eden herkesin kolayca açabileceği tarikatlar yüzünden on binlerce kız ve erkek çocuğuna tecavüz edildi. Milyonlarca devlet düşmanı yetiştirildi. Bilime, sanata, eğitime meyilli milyonlarca çocuk mahvedildi. İş adamları trilyonlarca T L dolandırıldı. Bu korku imparatorluklarının başındaki şeyhler ve sistemleri yüzünden Türkiye Cumhuriyeti Devleti defalarca kez yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya geldi. İslamiyet eşittir tarikat süsü verildiği için şeyhlere ve yancılarına tarikatın içinde olmayan ama muhafazakar olan insanlar tarafından hep merhametle bakıldı. Ve bu tarikatlar tabii ki de yabancı istihbarat servislerinin cirit attığı yerler haline geldi. Bakın buradan tarihe not düşmek istiyorum. Bu yapılar hakkında ciddi bir karar alınmadığı müddetçe önümüzdeki süreçte de göreceksiniz.
Hiçbir zaman ne taciz haberleri, ne dolandırıcılık haberleri, ne de tecavüz haberleri maalesef bitmeyecek ve katlanarak devam edecektir. Devlet yetkililerinin düşman olması gereken kişiler zaten müritler değil. Bu müritlerin çoğusu çocuk yaşta oraya verilmiş, zaten hayatları kaymış insanlardır. Düşman olunacak ve uğraşılacak şey bataklığın kendisidir. Tarikat ve şeyhlerin denetim altına alınması gerekiyor. Son sözüm de şu olsun. Buradan tarikatların içindeki müritlere sesleniyorum. Dininizi size daha mükemmel şekilde yaşatıp sizi Allah ile dost edeceğini iddia eden, zamanınızı, paranızı ve kişiliğinizi tüketen şeyhlere inanacağınıza, gerçekten niyetiniz İslamiyet'i daha iyi yaşamak ve derviş gibi yaşamaksa, her gün kıldığınız beş vakit namazın yanına bir de yıllardır kılmadığınız kaza namazlarını ekleyin. Herkes gece uyurken kalkıp teheccüd namazları kılın. Haftanın üç günü oruçlu gezin, az yiyin, az uyuyun, az konuşun. Sadece bu dediklerimi yapın. Ondan sonra bu şeyhler sizin karşınıza geçip konuştuğunda bakalım onlara inanacak mısınız? Ha bir de sizlere göre günahlarla dolu olan internette sabahtan akşama kadar dolanmayın. Kapatın Instagram profillerinizi, TikTok profillerinizi, gıybetin tavan yaptığı Facebook profillerinizi eğer samimiyseniz. Vatandaşın sesini ve derdini duyurmak için vatanseverler tarafından açılmış bu kanalı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Bugün çok ilginç bir röportajla karşınızdayız. Tarikat sisteminin nasıl işlediğine hakim, yıllarını bu dergahlarda ve sistemin içinde geçirmiş bir arkadaşla konuşacağız. Buyurun izleyelim. Dostum, bu tarikatlar hakkında her sene en az bir iki tane haberle karşılaşıyoruz ve bu haberler maalesef hep kötü haberler oluyor. Bu tarikatlar nedir?
Şimdi bu tarikatları önce adını koymamız lazım. Adını koyarken de e, baz almamız gereken şey e, Türkiye'de bugüne kadar bizim karşılaştığımız dedelerimiz, babalarımız, nenelerimiz, onların imanı. Yani Anadolu Müslümanlığı diye bahsettiğimiz Müslümanlık. Bunlarla bu tasavvuf ve tarikatlar nasıl ayrılıyor? Önce onun adını koyup ona bir bakmak lazım. Şimdi e, bunların ayrıldığı noktalar bir süper kahraman, Allah'tan ve peygamberden ilham aldığını iddia eden bir tane süper kahraman şeyh olması lazım. Ve bunun kerametleri ve keşfi olması lazım.
Yani ne demek bu keramet ve keşf?
Keramet ve keşf şu, e, mesela bir rüya gördün. E, bu rüyayı kendisine göre, kendine yontarak, kendine göre yorumlaması şeyhin veya şeyhin kendisi bir şeyler yaşaması ve görmesi veya atması.
Ee, daha sonra da bu müritlerin bu şeyhe karşı rabıta ve zikir ritüelleri vardır. Rabıta nedir? Rabıta eskiden beri gelen, bin dört yüzlü yıllardan beri aslında kitaplara geçmiş e, bir ritüeldir. E, bir şeyh vardır. O şeyh Allah'la sürekli görüşür. O görüştüğü anda Allah ona bazı güçler ve kuvvet verir, nurunu verir derler. O nuru da e, onu rabıta eden, gözlerini kapatıp onu rabıta eden, onu düşünen e, müridine Allah'ın nurunu aktarıyor derler. E, bunu yaparken de beş bin, on bin, yirmi bin Allah veya la ilahe illallah diye zikirler yapar. Tabii ki bunlar İslam'da var mı? Tabii ki bunların rivayeti dahi yok. Mesela bir beş bin Allah, on bin Allah çekme diye İslamiyet'te böyle bir kaynak dahi bulamazsınız.
Peki bunlar kaynaklarını nereden almışlar? Bu tarikatı anlatan bir kitap var mı? En eski kitap kim? Nereden başlıyor bunun kitapsal olayı?
Şimdi onların anlattığına göre e, biz derler e, Beyazıt Bestami, e, ondan sonra Abdülhalik Gücdüvani, Şah-ı Nakşibendi gibi, Emir Külal gibi insanlardan biz bunu öğrendik derler. Ama öğrenmeleri için bir kayıt olması lazım. Ortada bir kayıtları dahi yok. En eski kayıt şu anda elimize geçmiş Hindistanlı İmam Rabbani e, diye anılan e, Nakşibendi tarikatıdır. E, şeyhidir. Nakşibendi şeyhidir. Şimdi bu Nakşibendi şeyhi e, bu ritüelleri daha çok e, ortaya koymuş insandır. Buna uyarlar ve şu anda e, çoğu tarikat, mesela Abdülkadir Geylani'ye uyuyorum diyen Kadiri tarikatları veya e, Ahmed Rufai'ye uyuyorum diyen e, Rufai tarikatı bile aslında İmam Rabbani'nin öğretilerinin çoğunluğunu kabul ederek yolda yürürler.
Bu kitaplarda da bu kerametler, rüyalar anlatılıyor mu? Bu tip şeyler mi anlatılıyor?
Tabii ki, tabii ki bunlar anlatılır. Mesela çok ağır şeyler de vardır bu kitaplarda. E, bu ağır şeylere sonra da girebiliriz ama mesela der ki, çok iddialı bir sözdür. E, bir şeyhin e, hayali, gölgesi Allah'ı zikretmekten, Allah'ı anmaktan daha hayırlıdır bir mürit için der. Bu çok, evet, düşünmesi bile daha hayırlıdır der.
Düşünmesi bile.
O kadar iddialı kelimeler konuşurlar ki e, mesela birilerini kafir ilan edebilirler kendilerine göre. Mesela İbn Sina ve Farabi, bu çok ortalıkta dolaşmıştır derler yani İbn Sina ve Farabi e, bunlara göre kafirdir. Söylediği bir söz yüzünden. Birkaç söz yüzünden ve itikadı yüzünden. Aslında aynı itikatta Muhyiddin İbn Arabi de aynı itikatta ve aynı sözleri söylemiştir. Hemen zaten alt satırında, mektubatta alt satırda der ki ama biz onu ayrı tutarız. Onun sözlerini biz tevil ederiz. Zaten tarikatın en önemli şeyi tevil etmektir.
Yani geçmişte böyle bir geçmişleri var diyorsun. Peki günümüze yansıması nasıl? Şu anda iki bin yirmi yılındayız. Tarikatlar hala, hala var.
Evet.
Ve inananlar var. Müritler var. İşte bunların medreseleri mi var? Bunlar neler yapıyorlar? Nasıl bunu başarıyorlar? Hiçbir denetlemesi yok mu bunların?
Şimdi birinci şey Allah ile korkutma. Şimdi bir insanı Allah ile korkutursan Her şeyi yaptırabilirsin.
Hani cehennem korkusu mu veriyorlar?
Cehennem korkusu, Allah azap edecek korkusuyla korkutursan her şeyi yaptırırsın. Bu cemaatler, bu tarikatlar çocuklarınızı eğer okullara gönderirseniz, hepsini kastetmiyorum. Bazı kesimler var, okumaya karşılar. Bu düzenin okullarına karşılar. Oralarda okumaya karşı oldukları için çocuklarınızı eğer dışarıda bir okula verirseniz Allah bunun hesabını sorar ve cehennemle cezalandırılırsınız der. E bunun üzerine diyor ki ya ben niye böyle bir şey yapayım, çocuğumu da yakmayayım, kendimi de yakmayayım, ben bari buraya göndereyim der. Tabii bu, bunu gönderdiğinde çocuk daha altı yaşında, yedi yaşında başlar, on beş on altı yaşlarına kadar burada tutmaya çalışılır çocuk. Tabii çocuklar burada ne oluyor? Ee, sonunda bu çocuğun bir şey kazanması lazım. Şimdi on beş on altı yaşında cennet kazanmıyorsun ki daha. Bir hayatı var, bir sosyal hayatı var. Ne vereceksin bu çocuğa? E sana biz hocalık verelim ama gücün yok. Hocalık verecekler ya kendi bünyeleri altında, kendi dernekleri altında. Şimdi o konu değiller, değiller zaten.
Diyanete bağlı değil, hiçbir yere bağlı değil.
Bunlar kendi aralarında e, gizli mütevelli toplantıları yaparlar, para toparlarlar, e, bir bütçe belirlerler. Bu Yok, yok denetleyemezsiniz zaten.
Bu paraların denetlenmesi falan hiçbirisi söz konusu.
Nasıl denetleyeceksiniz? Bir telefon açarlar. E, hocam e, bize bir birazcık bir bağış yapın. E, bizim hocaların kiralarını, yani bulunduğumuz medreselerin kiralarını, elektrik suyunu ödeyeceğiz. Ondan sonra
Yani buradan çıkan bütün çocuklar da o yönetici kimse onun önünde saygıyla durmak zorunda. Yoksa hem maddi hem manevi mahvoluyor.
zorunda, zo- zorunda, zorunda. Şimdi zaten sen girmişsin, şöyle bir çocuk düşünelim. altı yaşında göndermişsin çocuğu e, Sibyan medresesine. Oradan hafız olmuş çocuk. En iyi ihtimalleri söylüyorum. dokuz yaşında hafız olmuş. Ondan sonra Arapça okumaya başlamış. Sürekli okuyor, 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 okuyor. Yani on beş on altı yaşlarında falan bu çocuğun tek yapabildiği şey, tek yapabildiği şey İslam ilimleri ve Kur'an okumak. Şimdi bu çocuğa e, nasıl bir gelecek sağlanabilir bu saatten sonra? Mesela çocuk diyecek ki ya ben hocalık yapmak istemiyorum. Hadi kendi, kendi niyetiyle. Ne yapacak bu çocuk? Toplama bilmez, çıkartma bilmez. Gerçekten böyle zor yani, zaten görüyoruz yani hani yarışmalar düzenliyorlar, kendi aralarında bir şey soruyor. Çocuk çok basit soruyu bile bilemiyor. Bilemez tabii. Çünkü tekrarı yok. Yani toplamanın tekrarı, çarpmanın tekrarı yok ki adamlarda. Öyle bir içeride de zaten çoğu hocaları, ben söyleyeyim, hocaların çoğunluğu ilkokul mezunu, biraz ortaokula gitmiş terk, üniversite mezunu falan yani zaten sayılıdır üniversite mezunları, öyle bir şey yok. Yani bu, bu cehaletin olduğu ortamda çocuklar ne olarak çıkacak? Hiçbir şey. E peki bunlar bu çocuklara sahip çıkabiliyorlar mı? Çok basit bir örnekle yüz kişilik bir medrese. Bu denetlenmeyen bahsettiğimiz medreseler. yüz kişilik medrese. yüz tane çocuk okuyor.
Orada beş senede bir hoca çıkartacak diyelim. Bu çocuklar beş senede bir gelmiş Arapça ilminde okuyor artık beş senede bir hoca çıkartacak. E, bu çocuk ben hoca olacağım diyecek. Öbürü hoca olacağım diyecek. Öbürü hoca olacağım diyecek. Toplasan toplasan beş tane hocaya ihtiyacın var senin. E ne olacak doksan beş tane çocuk? Çöp.
Peki bu çocukların zihniyeti nasıl orada evriliyor? Yani direkt sorayım. Mustafa Kemal Atatürk'e, devlete, bu cumhuriyete bakışları nedir bu insanların?
Şimdi eğer sen direkt bunu sorarsan yüzüne mesela bir Mustafa Kemal aşığı olarak, Mustafa Kemal değerlerini, Cumhuriyet değerlerini savunan bir insan olarak mesela bir tarikatçıya sen bunu sorduğun an şöyle yapacak. E, takiyeye başvuracak. Diyecek ki hani bir belli bir zat vardı ya çıkıyordu. Şöyle cevap veriyor. Ya olur mu?
Fatih Altaylı da söylemiş.
Evet. Diyor ki ya cebinden para verdi, kendi parasından ilmihal yazdırdı, Kur'an yazdırdı, meal yazdırdı diyecek. Ama kapalı arka, kapalı kapılar arkasında bu böyle değil.
Gerçekten konuşmak isteyenler nasıl konuşur?
Gerçekten şöyle konuşur. O e, İslam rejimini yıkmıştır. İslam rejimini yıktığı için Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kafirlerin ta kendisidir. Ayeti hükmünce
Onu oraya yerleştiriyor mantığı.
evet Mustafa Kemal İslam'la bu ülkeyi yönetmediği için, o sistemi yıktığı için ona buğz etmek zorundayız. Kapalı kapılar arkasında böyle aslında Mustafa Kemal'e buğz eder bunlar.
Nefret ediyorlar yani.
Tabii ki nefret ediyorlar.
Peki Türkiye Cumhuriyeti ne bakışları ne? Çünkü laik bir Türkiye Cumhuriyeti ya burası.
Şimdi e, başımızda muhafazakar bir cumhurbaşkanı ve hükümet olduğu için biraz daha ılımlı hale geldiler.
Bu on beş Temmuz'un etkisi var mı?
on beş Temmuz'un etkisi var. E, on beş Temmuz'dan önce biraz daha söylemleri değişikti zaten bunların. Şeyle düşman oldukları için. E, bu tarikat yapıları aslında çok yakınlardır bu FETÖ'cülerle itikatta. Sadece ayrıldıkları sakal mevzusu, dinler arası diyalog. Bunları kenara ayır. İtikatları, rüyaları, keşifleri, rabıtaları falan her şeyleri aynıdır bunların. Aynı zatlara inanırlar. Mesela e, konu çok dallanıp budaklansın istemiyorum. Mesela o e, malum Amerika'daki e, o hain şöyle bir şey diyordu. Bir yurt yapımında, yurt dışında e, yardım vermemiş birisi. Yardım vermeyince kalkıp e, bununla alakalı cami kürsüsünde şöyle bir şey söylüyordu. Cüneyd-i Bağdadi geldi ve diğer evliyalar da geldi. Buraya yardım etmeyenlerin yardım etmeyenlere lanet etti. Böyle böyle iddialı iddialı yalanlarla insanları e, korkutma politikalarıyla bu işleri yürüttüler.
Bu devranlar hepsinin içinde ayrı ayrı dönüyor diyorsunuz.
Aynı, ayrı ayrı.
Çünkü keramet, rüyalar, görünmeyen alem, cinler.
O kesin zaten. Bu kesin. Bu, bu bahsettiğimiz olay tarikat ve tasavvuf yoludur zaten. Bunlar hep ayrı ayrıdır.
Sence çözümü ne olmalı bu tarikat meselesinin çözümü nasıl olur?
Çözüm basit ya.
E, denetlenecek. Güzel denetlenecek. Şöyle değil. Benim mesela haberi var. Herkesin haberi var. Mesela çocuk var. elli tane bir tane bina tutmuşlar. Orada okuyorlar. Çocuk ilkokula gitmemiş. Ortaokula gitmemiş. Liseye gitmemiş. Orada sen biliyorsun ki medrese var. Merdiven altı. Bunu denetleyeceksin. Gideceksin, sen ne yapıyorsun çocuğum burada? Anan baban nerede? Alacaksın. Anası babası hala mı göndermiyor? O zaman ne oluyor? Sosyal kurumlar bununla ilgileniyorlar ve çocukların okumasıyla ilgili desteği sağlıyorlar. E şimdi sadece bu bahsettiğimiz yapılarda binlerce çocuk, binlerce çocuk okul okumuyorlar.
Sen temiz kısmını anlattın. Anlattıkların gene temiz kısmı. Bir de çok karanlık taraf var bazılarında. Mesela bu en sonki olayda. Şimdi çocuğa bir tecavüz var. Şahıslara Şehvetiye tarikatında, İsmail Saymaz'ın kitabında neler anlatılıyor neler. Koca koca adamlara neler yapıyorlar. Bu insanlar bu psikolojiye nasıl gelebildiler? Yani bu noktaya nasıl gelebiliyorlar?
Ya, ya çocuklara televizyon izleme, futbol izleme, çizgi film izleme.
Hangi zihniyetle gelebiliyorlar?
Bebekler mesela kız çocukları bebekle oynarlar. Onun gözünü ağızlarını çıkarırlar, ellerini çıkartırlar. Ee, o putmuş. Çocuklar günaha girer, cehenneme girer diyor. Onları çıkartıyorsun. Tabii çocuk büyüyor bu arada. Beyninin içine atıyor bunları. E sağ ya daha on yaşına geliyor. on yaşına geldiğinde yavaş yavaş çarşaf alıştırmaları.
Yani bu tarikata yok dese Allah yoktur gibi mi hissedecek kendinde? O yüzden mi bu tarikata baş kaldıramıyor?
Tabii ki.
Yani sen kimsin kardeşim, bir yol al diyemiyor mu bu müritler?
Tabii ki. Ya müritlerden ziyade ben çocuklarla, ben çocukların derdindeyim. on yaşına kadar, on bir yaşına kadar, on iki yaşına kadar böyle yetişiyor baskıyla. Büyük bir baskı var üzerinde ama o da çocuk. Oynamak istiyor, yüzmek istiyor, futbol oynamak istiyor. Futbola bile karşılar.
Müzik,
Müzik zaten haram. Müzik dinleyemezsin. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
tiyatro falan filan zaten söz konusu.
Hayır, hayır. Her şey söz konusu değil. Hiçbiri söz konusu değil. E böyle bir ortamda
Bu, bu tip kaç kişi vardır bu, bu ülkede?
azınlık.
Kaç kişi, bir sayı tahmini senin bütün tarikatları toplasan,
Ya benim tahminim İzmir, yani İzmir'de biraz azdır. Biraz azdır. Herhalde bu, bu kafada, bu kafada on bin kişi falan vardır.
hepsini toplasan bütün Türkiye'de kaç kişi eder sence?
Yani milyonu geçer.
Bir milyonun üstünde midir şu an tarikat ve ona inananlar?
Tabii. Tabii ki geçer.
Bir tarikatın en büyük hedefi nedir? Yani müridine neyi vaat eder?
Beraber cennete gideceğiz. Peygambere komşu olacağız. En baştaki ki
Tamam, peki şeyhsiz olmuyor mu mesela?
Onlar olmadığını iddia ederler. Zor olur. Hele bu ahir zamanda e, imkanı yok. Çok zor. Milyonda bir.
Kesin cehenneme gideceksin yani.
Milyonda bir insan cennete gidebilir. Onlar da tarikatçılar gidebilir derler. Böyle bir iddiaları vardır onların.
Dehşet bir korku var o zaman. Burada sürekli bir korku var.
E, tabii ki, tabii ki. Şöyle ya, daha ben üst boyuta getireyim. Adam diyor ki kitabında sakalını jiletle kesen insan Lut kavminin işlediği günah gibi günah işlemiştir diyor.
Erkek erkeğe ilişkiye girmişler.
Aynen öyle söylüyor.
Sakalı tıraş etti diye.
Sakalı jiletiyle, jiletle kesti diye bu günaha girer.
Peki hem devlet memuru olup sakalı kesmek zorunda olup hem tarikata gidenler nasıl bu işin altından kalkıyor?
Şimdi orada e, insan kaybetmemek için e, onların da sakalı içine doğru uzuyor gibi gene tevil yaparlar. Bunların hep hep oynaktırlar bunlar. İşleri oynaklıktır. Tevil yaparlar. Onu öyle söylerler. Ama daha acı boyut var. Şimdi sakalı kesti ya. Ne gibi bir sıkıntı olabilir sakal kesmede? Şehvet mi duyacağız yani? Bir insan bir erkeğe baktığında şehvet mi duyar? Hayır, daha fena bir şey var. Parlak çocuk diye bir mevzu var. Çocukların, parlak çocukların yüzüne bakılmaz diye tarikatlarda bir mevzu var. Çok ayıp bir şey. Ya sen bir erkek çocuğunun <laughs> yüzüne bakıp şehvetleniyorsan sen akıl hastasısın. Senin tedavi olman lazım. Bu e, kitaplara geçecek veya konuşulacak mevzu değil. Öyle birisi oldum, hadi abicim sen hemen e, psikoloğa git, bir doktora görün. Şeyde de aynı. Mesela neden futbol izlemi- izlemiyorlar? Kafirlerin oyunu falan filan, bunlardan daha dışarı, hani boş zaman, bunları geçiyorum. Erkeklerin izlememe sebebi dizle göbek deliği arasında şu kadarcık yer gözüküyor ya, şort. Şimdi buradan şehvet alan adam, buradan şehvet alıyor.
Erkekten.
Tabii tabii erkek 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 buradan şehvet alıyormuş. Şimdi sen buradan şehvet alıyorsan senin koşa koşa hastaneye gitmen lazım. Benim böyle bir sorunum var, ben manyağım demen lazım. Millet seni keşfedemez. Böyle bir sapkınlığa giremez.
Peki bu tarikatların e, faydalıları var mı? Hani sen, senin görüşün ne? Faydalı bir tarikat olabilir mi? Var mı şu dönemde?
Ya faydalı bir tarikat olamaz. Tarikat hiçbir şeye fayda olamaz. Ee, aslında tarikat şudur. Tarikat bir e, hayal satmadır. Hayal satarlar bunlar. Bunların sosyal hayatta bir e, karşılığı yoktur. Hiçbir zaman bir insanla anlaşamazlar. Oturup kalkıp sohbetlere ortak olamaz bunların. Çünkü o bambaşka bir şeye inanıyor. Mesela sen bir tarikatçı ile ortak kurban kesmek iste ama sen cumhuriyetçisin. Seninle ortak kurban kesmez, ortak girmez.
Neden?
Çünkü sen ona göre cumhuriyetçisin. Sen aslında bir müşriksin.
Kafir mi görüyorlar?
Tabii ki. Tabii ki. Sen ona göre bir kafirsin zaten. Kafirle ortak kurban kesilmez, kurban mundar olur.
Peki bu, bu tarikatlar birbiri hakkında ne düşünüyor?
O çok acı ya. O çok acı. Zaten bir avuçlar birbirlerine şöyle derler. Bilmem neredeki ya o da şeyh de E işte. Tabii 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 yok.
Beğenmiyorlar birbirlerini.
Gerçek şeyh değil o. Öbürü gerçek değil.
Hani hepsi en büyük biziz mi diyor.
Herhalde. Şimdi geçen gün bir olay yaşandı. Ee, bu olay sonucunda bir on iki yaşındaki çocuk mevzusu var. Ses kayıtları çıktı. Diğer tarikatlar kendi üzerinden bunu atabilmek için, bunu kendi üzerinden bir aman biz bu sıyrılalım bundan. Bu adam gerçek şeyh değildi. Ee, yok zaten gerçek şeyh olmak için belli maddeler çıkarttılar falan. Bir dakika ya, kim belirliyor bunları? Gerçek şeyhi. Bunun bir diploması mı var? Yok.
Ama diyorsun de, e, Diyanet denetlerse hiç olmazsa bu milletin mahvolmasının önüne geçilebilir. Böyle bir e, Kur'an kursu şeklinde döndürülebilir. İsteyen gitsin orada kursunu alsın. İsteyen Arapça kursunu alsın. Tabii devlete düşman edilmeyecek şekilde, kültüre sanata düşman edilmeyecek şekilde böyle bir şey olabilir mi bilmiyorum ama sence olabilir mi böyle bir şey?
Diyanetten ben öyle bir umudum yok ya.
Çünkü bunların hepsinin Diyanet'in de sorumluluğunda olması gerekiyor.
Ya bir şöyle bir şey, Mustafa Kemal ve Cumhuriyet sevdalısı gençleri de e, temsil edecekse Diyanet, e, Feslilerin ölen bir Fesli vardı, onların yanında dolaşmayacak.
Çünkü ortada din var.
Bunların Cumhuriyeti ve e, yani maalesef Diyanet temsil edemez ya, Cumhuriyeti, Atatürkçülüğü falan temsil edebilecek bir yapı değil zaten. Bunları denetler mi? Denetler. Nerede denetleyebilir? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız senden yardım ister, yalnız e, sen, senden talep ederiz gibi bir ayet var. Herkes de bilir Fatiha'da. Peki buna karşılık sen bir şeyhten medet umma mevzusunu niye yapıyorsun diye bir kere bile sormuyorlar. E bunu sormaları lazım. E, en önemlisi de denetlenmesi lazım. Bu paralar nerelere gidiyor? Bu paraları niye topluyorsunuz? Kimler buralarda bulunuyor? Tekrar geliyorum çocuklar. Bu çocuklar niye okumuyor? Bu çocuklar nerede? Bu çocuklar neden okumuyorlar? Bu çocuk ne, neden matematik bilmiyor, coğrafya bilmiyor?
Bu diğer dinlerde de tarikatlar var mı?
Yani diğer e, dinlerde tabii ki var. Mesela Hare Krishna'lar çıkmış. E, bu biraz daha Hindistan taraflı.
Amişleri biliyorum ben. Amişler var.
Evet, onlar var. E, Hristiyanlıkta. Bir de e, daha değişik dinlerle alakası olmayan sentolojiler falan çıkıyor. Ama bunların hepsi, hepsinin iddiası yine şu. Ben e, o büyük güçle irtibatlıyım.
Yani ben Tanrı'nın adamıyım diyor adam.
Aynen.
Piyasaya çıkıyor.
Aynen öyle diyor.
Tanrı ile irtibatım var. Ya rüya yoluyla olur bu. Ya durduğum an bir an gece gelir.
Aynen öyle.
Yani bir şekilde Tanrı bana mesaj gönderir. O yüzden siz benim bu çemberimden ayrılmayın kardeşim. Yoksa yanabilirsiniz. Ben Tanrı'nın dostu, ol, dostu olduğum için cennete gideceğim.
Aynen öyle.
Elimden tutanları da götüreceğim. Olayın özeti bu mu?
Olayın özeti bu. Aynen öyle.
Buna inanan insanlar her zaman olacak mı sence? İnsanların bilincine baktığında
Yani bizim toplumumuzda sanki bir yirmi otuz sene daha e, sürecek gibi gözüküyor. Çünkü
ondan sonra bitecek mi bunların hepsi?
bilmiyoruz ama azalır.
Azalır. Çünkü şöyle bir şey var. Artık sosyal medya, yani sosyal ortamlar, internet var. Bilgi e, oluk oluk akıyor artık. Yani her an birinin bir saçmalığını e, gözler önüne sürüyor. Bir de
Şöyle bir yazı okumuştum. Kameralar icat olduğu için, her sokağa takıldığı için artık uçan kaçan şeyhler yok diye. Öyle bir yazı okumuştum.
evet, evet.
Gerçekten güzel bir saptama.
Hiç olmuyor artık, keramet gösteremiyorlar.
Hiç uçan şeyh şu an yok mesela. Ama kitaplarda var değil mi?
Yok. Var var.
Binlerce var.
Binlerce var. Mesela burada duruyor. Bir anda Çin'e gidiyor. Çin'de bir tane müridini kurtarıyor. Hatta bununla alakalı <laughs> şimdi aklıma geldi. Çapkın hocamız vardı ya, işte az önce konuştuğumuz o Çapkın hoca televizyona çıkan. İsmini şimdi şey yapmak istemiyorum. Onun şeyhi e, evet evet.
Televizyona çok çıkan hocadan bahsediyorum.
Onun şeyhi bir gün kendileri anlatıyor. Bu yani YouTube'a girip bakabilirsiniz. Bu çok komik bir durum zaten. Bir gün şeyhin bakmışlar gelmemiş. Kapıyı açmışlar. Bir bakmış bastonuyla ter kanter içinde ta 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 karanlıkta sağa solu tarıyormuş. Sonra Efendi Hazretleri ne oldu, mevzumuz ne? Demiş Çeçenistan'da savaşmaya gittim. Yapma ya.
Çeçenistan'da.
Evet, Çeçenistan'da savaşmaya gitmiş. Ama şöyle bir şey var. on beş Temmuz'da köprüye bile gidemedi. Çeçenistan'a gitti de on beş Temmuz'da köprüye gelip yani o olayı durduramadı yani. Böyle e, uydurma diyorum ya, kamera artık iyi ki var hayatımızda, mobeseler iyi ki var. E, yani bu yalanlara yani gençlik inandıramazsın gençliği artık.
Seninle bu konularda başka röportajlar da yapabiliriz eğer istek gelirse. Ama son olarak şunu sormak istiyorum. İleride bu tarikatlara inanabilecek insanlara şimdiden bir uyarıda bulunmak istesen, onlara ne söylemek istersin? Buradan bir mesaj göndermek istesen o insanlara. Çünkü ileride de bu insanların ocağına düşen insanlar olacaktır mutlaka. O annelere, o babalara ne tavsiye edersin?
Şimdi ben canlı canlı çocukları gördüm. Çocuklar temiz, harika çocuklar gördüm. Ee, bazen çocuğun birisine bakıyordum, daha on yaşında müthiş müthiş bir yüzme kabiliyeti var. Nerede öğrendin? Derede öğrendim diyor.
Sen şoförlük yaptın galiba, değil mi?
Evet.
Şoförlük yaptın.
Ben orada şoförlük, şoförlük yaptım. Sonra çok zeki, matematik ya matematik görmemiş ama inanılmaz çözümleme yapan çocuklara rast geldim. Ya bu çocuklarınızı heba etmeyin. Bu çocukları okullara gönderin, meslek öğretin. Buralarda mahvolacaklar. Çünkü çocuk karar verme yaşına geldiğinde on iki ile yirmi yaş arasında karar verme zamanı gelecek çocuğun. E, çok geç kalacak. E, bir eğitim vermemişsin. Bu çocuk ne yapacak? Bu çocuklara zarar vermeyin. Yani evlatlarınızı bu ateşe atmayın. Ve de hayal, hayalperest yetişir. Başka bir şey yetişmez. Hayalperest. Daha acı bir şey var. E, bütün dünyayı kendisini düşman olarak görür.
Çünkü azınlık kalacaklar hep. Bu yapılar hep azınlık kalacak ve bütün dünyayı kendisine düşman olarak görecek. Bir ortama giremeyecek. Ee, evde huzursuzluk olacak. Çocuklarına yansıyacak. Hep sorunlu bireyler yetişecek. Onun için çocuklarımızı lütfen eğitimine dikkat edelim. Herkesin çocuğu doktor olacak diye bir şey yok. Eğitim sadece okul okudun, doktor olacak, mühendis olacak diye bir şey yok. Temizlik görevlisi de olabilir. Çok güzel boya badana da yapabilir. Yani sağlıklı birey olsun.
Yeter ki sağlıklı bir birey olsun, değil mi? Psikolojisi normal olsun.
Heh, insanlara saygı duysun. Ee, güzel konuşabilsin, güzel dostluklar kurabilsin. Yalan konuşmasın, hırsız olmasın, arsız olmasın. Ee, vatanına, devletine e, sadık insanlar olsunlar. Ellerinde de mesleği olsun. Yani üretken insanlar olsunlar. Ama bu çocukların hepsi çöp oluyor maalesef.